İsrail Başbakanı Netanyahu, Arjantin Devlet Başkanı Milei'nin ziyareti sırasında yaptığı konuşmada yine ezber bozan bir çıkış yaptı. Osmanlı geri dönmeyecek diyen Netanyahu sözlerini Yahudilerin on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'dan Arjantin'e göç ettiği döneme bağladı. Yani geçmişi hatırlatırken bugüne mesaj verdi. Netanyahu'nun Osmanlı geri dönmeyecek çıkışı yüzeyde bir tarih yorumu gibi dursa da aslında oldukça stratejik ve sembollerle örülü bir siyasi mesaj. Bu ifadeyi sadece geçmişe yönelik nostaljik bir cümle olarak okumak, söylemin asıl hedefini kaçırmak olur. Zira Netanyahu bu sözlerle hem içeride hem dışarıda bir denge kuruyor. Geçmişi kullanarak bugünü anlatıyor, tarihi bir imparatorluğu anımsatarak bugünün bölgesel güçlerine, özellikle Türkiye'ye üstü kapalı bir mesaj veriyor. Bu çıkışın zamanlamasına da özellikle bu durumda dikkat etmek gerekiyor. Arjantin Devlet Başkanı Milei'nin ziyareti İsrail için hem diplomatik vitrin hem de ideolojik yakınlaşma zeminidir. Milei, Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıyan liderlerden biri. Netanyahu da bu fırsatı kullanarak hem İsrail'in sözde haklılığını vurguluyor hem de geçmişte bu topraklarda başka imparatorluklar da vardı ama artık biz varız demeye getiriyor. Klasik bir güç simülasyonu denilebilir. Adeta geçmişin gölgelerini bugünün sahnesinde kullanmak. Peki neden Osmanlı İmparatorluğu? Çünkü bu coğrafyada hala o tarihi mirasa sahip çıkan ve onu diplomasi diliyle yaşatmaya çalışan aktörler var. Ki bu da İsrail açısından Türkiye'nin son dönemde artan tarihsel referanslı söylemi, özellikle Filistin, Kudüs ve Gazze konusunda Netanyahu'nun söylem dünyasına ciddi bir rahatsızlık etkisinde. Türkiye'nin yumuşak güç alanında kurmaya çalıştığı etki İsrail'in bölgesel liderlik algısını gölgede bırakabilir. Bu yüzden Netanyahu geçmişe dönüp bu tür sembolik çıkışlarla biz buradayız, tarih geri dönmeyecek demeye çalışıyor. Aynı konuşmada İran'a da ayrı bir parantez açması tesadüf değil. İsrail'in güvenlik söylemi her zaman iki ayak üzerinde yükseliyor. Biri geçmişten gelen hep tehdit altındaydık anlatısı, diğeri bugünün düşmanlarına karşı kararlı liderlik imajı. Osmanlı vurgusu bu iki hattı birleştiren bir köprü gibi kullanılıyor. Sonuç olarak Netanyahu'nun açıklaması ne bir tarih dersi ne de salt bir anekdot. Bu doğrudan bugünü ve yarını hedefleyen ideolojik bir pozisyon alma biçimi. Osmanlı geri dönmeyecek derken aslında şunu diyor: bu bölgenin yeni düzeni biziz. Eski dengelerle kimse geri gelmeye kalkmasın. Ancak Netanyahu'nun bu çıkışı da şunu gösteriyor. Türkiye'nin tarihsel kodları yalnızca kendi toplumunu değil, bölgedeki en sert aktörlerde bile yankı buluyor.